Aldım size. Sana Sena bebek yürümeyi öğreniyor. Şunu atalım gitsin. Şunu atalım gitsin. Şunu atalım gitsin şöyle. Atalım gitsin şöyle.
Bırak kızım o pis. E, e, e. Çık hav hava gidelim.
Havava nerede bu? Hani hani ha buradaymış. Çak şu kamera. Yüzünüzü bakayım. Yüzünüzü yüzünüzü göstereyim.
Aynen. Miray.
<laughs>
O zaman da o beni gezdirir. Hayır hayır pis o Sena. Sena yürü hav hava gidiyoruz Sena.
Uyumuş köpe. Köpe gitmiş köpe. Kameraya mı aldın? Doğa huysuz, doğa huysuz. <laughs> Doğa huysuz, kandırıkçı Sena'yı itikliyor. Sena Hanım kucağa alındınız. Nono. Doğa çıksana. Çocuğu alıyorum kameraya. Çocuk yüzünü gösterir misin bize? Çocuğum. Ya bu çocuğun yüzünü göstermek istiyorum ben. Onlar ne yapıyor? Deli çocuklar.
Ver telefonu.
Oy.